Sen oy mu kullanacaksın?
Ben bu oyun tadını çıkartmak istiyorum. Beni 5 yılda bir adam yerine koyuyorlar. Hemen niye oy kullanır ki ne? Böyle tadını çıkarta çıkarta kullanır. 5 yıl ben hep aç gezdim, aç dolaştım, beli bükük gittim. Kimse beni sormadı. Ama 5 günde bir gün soruyorlar. Onun için biraz tadını çıkartın. Sonra ne yapıyorum biliyor musun? Gidiyorum oy kullanacağım, önce bir telefon açıyorum. Diyorum ki alo, ben oy kullanacağım, son model arabadan geliyorlar. Beni alıp götürüyorlar. Binmediğim arabalara 5 yıldır o gün biniyorum, seçim günü biniyorum. Yemediğim yemeği seçim günü yiyor. Onun için tadını çıkartın.
Sen oy mu kullanacaksın?
Bir gün dedim oy kullanırım. Adaylar geldi tek tek. Dedim dinleyeyim bütün adayları. Dedim oyumu kullanacağım ama. Bir aday geldi, söyledi size ben bina yapacağım. İşte hepinize ev yapacağım. Bir baktık evimizi yıktı. Sonra söyledi size park yapacağım. Basacak toprak bulamadı. Sonra bir aday daha geldi. Dedi ki ne? Size havuz yapacağım. Oo! Ben ne coştum. Hemen elimi, ayağımı, ayakkabılarımı çıkarttım. Dedi bir de dedi sandalye koyalım. Allah dedim. Ayakkabılarımı çıkartıyorum. Sonra böyle yapıyor. Dedim ki ne oh dedim, ayak kuruyor. Sonra dedim Mardin'e deniz getireceğim. Hemen güneş gözlüklerini getirdim. Böyle güneş gözlüğümüzü bulamıyoruz. Sonra güneş gözlüklerimi taktım. Mardin'e deniz geliyor. Artık adam bitene kadar konuşmam böyle oldu. Sonra baktık yine benim deredeki suyu bile kuruttular. Ben nereden oy kullanayım ki ne?
Bu 170 euroluk gözlük.
Sen hiç oy kullandın mı?
Allah! Allah yüreğim, ciğerimi yaktı. Ciğerimi yaktı bu söz. Dedim ki ne? Ama ben bunu anlatırken böyle anlatamam. Yüreğim yandı. Ben bir gün dedim oy kullanım. Bir tane baba yiğit bir aday çıktı. Öyle dedi ki ne, yoksulluğa karşı geleceğim. Zulme karşı geleceğim. Kadın erkek eşit olacak. Sonra dedi ki ne? Kimse kimseye işkence yapmayacak. Dışlamayacak. İnsan insana saygı gösterecek. Öyle bir aday yine. Sonra dedi ki ne? Önder Apo'nun heykelini dikeceğim. Ben koştum, koştum, koştum. Hemen oyumu kullandım. Sonra gittim, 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 televizyonu açtım. Bir baktım flaş, flaş, Selahattin Demirtaş tutuklandı. Ve bütün milletvekili, bu partinin yarısından çoğu milletvekili tutuklandı. Şimdi arkadaşlar size soruyorum. Ben oy kullandım mı?
Kullandı.
Sıpa salak. Arkadaşlar eksiğimiz olduğu için kusura bakmayın.